Evet arkadaşlar, bu sizlerle birlikte e, Yusuf T ile beraber Bedwars oynayacağız. Yuhu. Yusuf T değil aslında ama olsun. Yo, aslında sen Yusuf T'sin değil mi? Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, Yusuf T ile oynayacağız. Numarasını aldım. Hadi gel şimdi bir maça girelim. Gel gir hadi. Ha bu arada videomuzun en özel kısmına geldik. Hilemiz var. Ama hileyi köklemeyeceğiz. Çünkü köklersek banlanıyoruz.
Bende yok bu arada.
Aynen, Yusuf T'de yok. Yusuf T zaten kendinden iyi oynuyor. Aynen. Heh, maça girdin diye oldu, tamam. Arkadaşlar şu an
Bu arada
ya takıma gerek yok.
bu arada
<laughs> Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. beş yüz abone olmamız lazım. Bu arada Roblox dizi diye bir kanal var. Ona da abone olursun.
ya kanal arkadaşlar kanalın kanalın adı şu açıklamaya veya yorumlara yazarsın.
Yok. Açıklamaya yazarım ben, boşver.
Yoruma yaz, yoruma, gene açıklamaya bakmıyorlar genelde.
Tamam, yoruma da yazarım, açıklamaya da yazarım. Bir şey olmaz. Açıklama yazsam daha iyi olur çünkü. Bu da arkadaşlar biraz kasıyor, farkındayım. Lan bir dakika, iki, benim, benim tekstür pekimi açmam lazım, pardon. Ben tekstür pekimi açmadığım için çok kasıyor.
Arkadaşlar kanalıma abone olsanız sevinirim. Yani benim kanalım değil bu.
Arkadaşlar
Hakan'ın kanalı ama Hakan kanal, kanalını yorumlarda veya açıklamada verecek.
siz abone olun. Arkadaşlar aslında Yusuf Bey dur be, adam mı geldi?
Uh!
Yusuf Bey hadi alırsın.
Evet abi.
Hadi Yusuf Bey, alamadın ya Yusuf Bey ya, gel. Ben alırım, ben alırım.
Ya öleceğim orada ama. Lan.
Sen mi girdin maça?
Hayır, kendisi giriyor.
Oğlum ne giriyorsun maça? Play again'i niye basıyorsun?
Kendi çekirdi.
Ya oğlum multi ora açıktı. Multi ora açıkken sen de elini play again'e mi aldın?
Yok.
Geç. Oğlum yapma bak. Play'ini alma elini. Yeniden başlamasın oyun. Adam akıllı oynayalım.
Ama
Arkadaşlar. E, ne yapıyorsunuz? Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Canlı yayında challenge yapıyoruz. Bazen canlı yayın cıvıtabiliyoruz ama olsun, siz yine de gelin.
modluk falan veriyor bu arada ha.
Arkadaşlar evet, modluk veriyoruz. Ama modluğunu düzgün yapmayanlar kanaldan geçici, kanaldan geçici veya şey olarak banlanıyor. O yüzden tavsiye etmiyorum. Düzgünce ne yapın.
Lan hareket.
Oğlum ne bileyim, dur.
Aaaa!
Hayır. Neyse yatağımızı kapladım en azından. Lan hayır. Lan oğlum.
Yine tarafı.
Hileyi, aç, hileyi açamadım ya. Hileyi açasam adamlar geldi.
Hayır.
İşte bu be.
Oğlum bizim yatağımız yok muydu?
Evet.
Aa, delireceğim.
Yarın biz en fazla kaç bloktan vurabiliyoruz?
Altı herhalde. Bir dakika dur bakayım. Maxladıysan altı olması lazım.
Ha.
Bir dakika.
Bu normal Minecraft'ta beklemeye gerek yok. Arkadaşlar bu arada bekle, duyuru yapacağım, duyuru yapacağım.
Arkadaşlar bir dakika dur.
Bana bak, bana bak, duyuru yapacağım.
Yap yap hemen.
Arkadaşlar bu arada paramız olmadığı için Hypixel'de veya işte başka sunucularda oynayamıyoruz. Yayınlarda bağış falan yaparsanız, yaparsanız seviniriz.
<gasps> Arkadaşlar beş yüz aboneye geçmedik. Nasıl bağış yapsınlar?
Ya yapsınlar işte.
Arkadaşlar birisi mi geldi? Ya biliyordum ya. beş yüz aboneye geçmemiz için yardım ederseniz süper olur. Oğlum adam hasar yemiyor.
Çevir.
Delireceğim adam. Hile açıkken adamın yanındaydım. Nasıl hasar yemiyor ya?
Bu maç win alamayacağız galiba.
Alacağız. Bekle. Ben en iyi hilemi açtır. Bana en iyi hilemi açtırdılar. O hile ne biliyor musun?
Ne?
T P Aura. <laughs>
Hayır, ban yersin bak, ban yersin. Yapma.
Ya da tamam hadi yapmayayım. T P Aura biraz fazla aşırıya kaçar çünkü.
T P ara çok aşırıya kaçar. Yapma o yüzden.
Sen niye tekrar oynamıyorsun?
Basayım mı tekrar oynamaya?
Bas. Öldük çünkü.
Ah be.
Ben hile ayarını yapayım. Kilaura nerede abicim? Heh, burada. Şunun bir usata cooldown speed kapat abi. Şu an on bloktan vurabiliyorum ben.
on bloktan. Oğlum <laughs> biraz abarttın sanki.
<laughs> Oğlum zaten adamlar doğru düzgün hasar almıyor ki. Hile koruması var.
Aa, Mine Berry'de mi böyle özellik var yoksa sürümüm yüksek olduğu için mi?
Ney?
Bu.
Ha oğlum o şey ya. Ha bir sekiz dokuzunda sağ tık yapınca kılıç ekrana geliyor ya.
He.
Onun yerine kalkan koymuşlar. Ama kalkan özelliği yok. Sadece daha az geri gitme sağlıyor. Yani sürümün yeni olduğu için.
İşte bende kalkan yok.
Sürümün yeni olması.
Bende kalkan yok.
Hayır, sağ tıklayınca geliyor ya.
Ya kalkan gelmiyor işte bana. Bildiğin kıl, hani sonuncuda falan öyle şey oluyor.
Ya oha oha delireceğim. Adam yatağı kırarken bir yandan da bana vuruyor.
Çok zor oyun.
Abi yatağı kırarken bir yandan da bana vuruyor ya. Hadi gir.
Neyse bir dakika bir şey yapıyorum. Hemen giriyorum. Bekle bir dakika. Bir saniye. Bir saniye.
Arkadaşlar ya Scaffold Walk gibi hileler var bildiğiniz gibi, direkt God Bridge yapma hilesi. Maalesef açamıyorum arkadaşlar onları. Çünkü şey oluyor. Neydi onun ismi? Onları açınca hem banlıyorsun bir, yani şey en azından sadece bir günlük iki günlük yiyorsun. Sonradan yükseliyor. Ve hile adam akıllı çalışmıyordu zaten. Çalışmayan hile yüzünden banlıyorsun.
Yani onun yerine arkadaşlar yani hızlı tıklayabiliyorsunuz veya makro falan açın. Ki yani
Makroyu da çok tavsiye etmiyorum ben. Makro sadece şey e, blok koymak için açarsan aç. Çünkü N B R'de left click makro açarsan direkt atıyor. Çok hızlı tıkladığın için seni banlıyoruz diyor.
ya ben sağ klik diyorum zaten.
Ha, sağ klik açabilirsiniz.
Bir de Multinic'te daha önceden ben hile açmıştım.
Ha.
İşte Safe Vault diye bir hile var. Aa düştüm. Safe Vault diye bir hile var.
Ya biliyorum. Bloklardan düşmüyorsun değil mi?
Evet işte o yüzden son makro açın. Bu kadar.
Veya şöyle bir şeyler yapabilirsiniz. Oy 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 oy. Bloğum bitti. Veya şey butterfly click yapabiliyorsanız o da olur.
Alaka değil ya. Ya tamam.
Ya oha ya delireceğim ya.
Butterfly Click Butterfly Click iyi yapabiliyorsanız yani sizin için güzel bir.
Ya ben arkadaşlar eskiden ben şey butterfly click hiç yapamıyorum sanmıştım. Son oyuncu yükleyince G P S'im gösteriyor ya arkadaşlar. Orada ben bir butterfly click yaptım, baktım on iki G P S. Sonra yapabildiğimi anladım. Butterfly click yapmaya başladım. İsterseniz onların yapım videosu gelebilir ha, nasıl yapıldığı hakkında. Aa, bu Yusuf ile yapabiliriz onu.
Evet.
Drag click de yapabiliyorum ama benim mouse'um drag click'i almıyor. Tepkisi hızı yetmiyor herhalde.
Yani
Ben pembelere dalıyorum şu an.
ya ben bırak
Oğlum ne oluyor lan bu Killaura'ya?
pembeleri.
Killaura hasar vermiyor bak. A- adamın iki blok, adamla aramızda iki blok fark olunca Killaura'yı kullanabiliyorum. Bir dakika, acaba çok şey açtığımdan dolayı mı? Rang, rangını çok yükselttim. Çünkü şu an var ya on blok biraz fazla geldi bence ya. beşte kalsın.
Oğlum bu adamlar gitmeyecek. Bak bu adamlar gitmeyecek ha.
Ha, evet.
Oğlum ya yeter ya.
Ne oldu?
Bu fixed bot.
Fight botu açma, çalışmıyor zaten.
Kesin.
Adam ya senmişsin lan. Seni adam sandım az önce.
Birisi geldi, birisi geldi. Tamam gitti.
Birisi mi geldi? Ha iyi.
Gitti gitti. Kapıyı kapıyı.
Aha ok atıyorlar. Kriz oyuncular ok atıyorlar.
Kapat. Bedwarsçıların en sinir oyuncusu.
Ya abi ok atılır mı ya? Ok, ok dünyanın en iğrenç şeysidir ya.
Sal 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 onları bak. Uğraşılmaz. Uğraşılmaz.
Lan oha! Oha! Adam yanıma ışınlandı. Ya hile ya, bunlar hile ya. Gerçi ben de hileyim de.
Fight.
Bunlar köklemiş hileyi herhalde.
Adamın canı bir saniyede doluyor. Normal mi?
Hayır. Biz hileyi kökleyince ban yiyoruz. Adamlar ban yiyemiyor.
Blok, blok mevzuya mı girsek ya?
Ya.
Orada daha iyi Bedwars.
Hile daha iyi mi açılıyor?
Ya köklemezsen.
Yani şey, Killaura falan düzgün mü çalışıyor?
Aynen. Köklemezsen <laughs> evet.
Ne bileyim, gireriz belki.
Ama kökler ama köklersen işler değişiyor yani.
Ben bu okçuları öldüreceğim lan. İnat ettim şu an.
Bak,
Yoo! Delireceğim ya. Ok alınmaz ya.
<laughs> Değmez diyormuş.
Ya bak bu aimbot bana aimbot açtıracaklar, sonra ok alacağım.
Kanka.
Gel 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 buraya. Oğlum Killaura'yı açınca neden hareket edemiyorum?
Gel buraya. Gel buraya. Yat lan aşağı.
Oğlum hareket edemiyorum lan.
Oh beleş elmas.
Bekle kanka. Click orayı ben şöyle bir açayım. Click orayı açtım ben. Şimdi butterfly yapacağım. Ben butterfly'la on iki falan yapıyorum. Topu yirmi dört G P S. Ha, gelin şimdi bakalım siz. yirmi dört G P S'e sizi havada uçuracağım, uçuracağım.
Hatta kı kılıç büyü basamadım. Neden bas? sekiz diamond mı ne?
Oha oğlum ya. Burada da ekonomi pahalanmış ha.
Altın. Oğlum.
Oğlum bak yanıma ok atıp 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 duruyorlar.
Blok.
Delireceğim. Gel ben bir tane elmas buldum.
Çok sinir değil mi?
Al.
Al. Çok sinir değil mi? Bunlar gerizekalı. Kılıca bir basmaya gidiyorum.
Tamam.
Urus. Vurma. Uf.
Adam mı dövüyorsun?
Adam vurmuştu bana zor. Aynen adam bana vurmuştu zor kurtuldum blok koya koya.
Okla mı? Her şey adam seni geri ittirdi, sen de şey yaptın değil mi? Blok koydun.
Aynen. Kılıç. Aynen. Hatta izleri bile burada.
Ya bak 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 abini görüyor musun abi? Wow, nasıl nasıl nasıl? Delireceğim.
Bak çok sakin olun. Bu Bedwars oyunu sabır oyunu.
Lan sabır oyununa başlayacağım. Ok atıyor ok. <laughs> Ok ne ya, ok ne ya?
<sighs> Dayı ama bir yerden sonra harbi siniri bozmaya başlıyor. Okuda üç kalp vuruyor. üç kalp vuruyor okuda.
Ya büyü basmış bir de oka, utanmaz arlanmaz. Arkadaşlar yani ok yasak olmalı Bedwars'ta, çok kriz bir şey. Hayır aşağısı boşluk ve sende ok var.
Base'imize biri gitti. O sen misin?
Benim oğlum ben. Player S P ile her şeyi görüyorum.
Ya ben de player N P yok.
Ya ben de ok alıyorum, yeter lan.
Hayır. Bunu yapma.
Mecburum.
Bunu yapmak zorunda değilsin biliyorsun değil mi?
Zorundayım. <laughs> Başka türlü bunları yenemeyiz.
Pembeler iki saattir hayatta kalıyor ama nasıl biliyorsun değil mi?
Okla.
Evet. Aa, terbiyesiz.
Okla mı düşürdü seni?
Yat aşağı. <laughs> Alev topu atan için böyle
Bir stack okum var. Bir stack okum var. Gelin lan buraya. Ha dur bekle.
aa banlan
Bir de ne yapacağım biliyor musun? Bow aimbot. Of of hepsini takır takır vuracağım. Aimbot açtım.
şey yazıyor. You are I P banned from this server yazıyor. Ne oluyor bu?
Vallahi mı?
Evet.
Oğlum ha, vallahi mı?
Evet. Ne demek oluyor?
Ciddi misin oğlum sen?
Ne demek oluyor bu?
Oğlum sunucudan I P banlanmışsın işte.
Ya ha şey süre on bir H yazıyor.
on bir H.
Aynen.
on bir saat olabilir. Hor.
on bir saatte bekleriz. Blok S, S M P S M İşte blok M C.
Bir dakika bir dakika. Adamı ok atıyorum bu aimbotla.
Ben bir su içip geliyorum.
İç gel iç gel. Uy, tek attım adama. Pembeler sizi okla ben öldüreceğim. Gel buraya gel. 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 Uy uy uy. Bu aimbot her şeyi tutturuyor oğlum.
Geldim.
Hoş geldin. Oğlum iki saattir adamlara ok spamlıyorum. Bir de aimbot var ya hepsi tut, hepsini tutturuyorum.
Hı, hoş buldum da. Bu Minecraft ne güzel oyun ya.
Aynen. Her şey var içinde dedim.
Harbi. Benim bir tane daha şey var.
Al şunu. Al. Uy uy uy.
Efendim?
Uy bir dakika. Adamları şu an ok spam atıyorum. Çok eğlenceli.
Bu arada beni, benim bir tane daha sun-, benim bir tane daha Bedwars sunucum var. Bir tane daha var.
Neymiş o? Ne o?
Bedwars.
Hayır hayır. Sunucu, sunucu nasıl?
Sunucuda Bedwars var. Sonra Sky P V P falan var.
Bedwars varsa oynarız ya. Hile çalışıyorsa bir de.
Bir de Mineral var da Mineral'dan <laughs> ban yemiştim. Bakalım kaç gün kalmış.
Ha, on beş gün ban yiyorsun değil mi sürekli?
Hayır bak ne oldu biliyor musun? Hikayemi anlatayım mı?
Anlatma. Ben de sürekli ban yiyorum Mineran'dan. <laughs>
Ya hayır öyle bak normal olmadı bak. Hile korumasından ban yemedim. Bak şimdi. Admin'in gözünde uçuyordum. Tamam mı?
He.
Sonra admin yani admin değil de moderatör diyelim.
Oğlum adama duvar arkası ok atıyorum. Tamam sen anlat.
İşte bir dakika bir şey seçiyorum.
İşte admin gözünde uçtum diye admin sunucu değiştirdi ve herhalde slash ban ot, ban benim ismimi yazdı. Sonra otuz D falan yazdı. Banladı.
Ha. Ben on beş gün hile korumasından banlanıyordum. Şu an pembeler ve e, yeşillerle ok savaşı yapıyor.
Bir dakika lan. Mineberri'ye girersem ya da yok, Mineland'a girersem uf tamam. Baba filarda.
Ne oldu?
Mine, Mineland'a girdim.
İyi. Oğlum ben adamlarla iki saattir V S atıyorum.
Baba filar. Hala ölmedin mi sen ya?
Yok oğlum, adamlara ok spamlıyorum diyorum ya.
Ha. Bir de e, Box Mining sunucusu var. Sever misin?
Yok ya.
Ya. Sen de onu beğenmiyor musun? <laughs> Ama girmek zaten ya. Şey bir on altı beş istiyor.
Şu an seni dinliyorum da. Fena olaylar yaşanıyor arka planda.
<laughs>
Ne oluyor biliyor musun? Bak bir tane adam gördüm.
Ne oluyor?
Böyle çok arkada, kendi base'inde, tamam mı?
E.
Ben adama sıktım. Ok adamın şeysin, adama denk geldi. Nasıl oldu ben de anlamadım. Bir şekilde denk geldi işte. Sonra adam iki kişi tekrar bana karşı savaşmaya başladılar.
Ha iyi.
Dört kişiyle birden savaşıyor.
Ters. Çöbi tuçi.
Arkadaşlar üç. Şu an bu üçüncü kaydalışım bu arada. Şeyden dolayı. Ee, ücretsiz sürümüyle on dakika yapabiliyoruz. Sonra birleştireceğim bu videoları. Hay, okum bitti.
Ne?
Okumu bitirdi. Öküzlere bak. Okumu bitirdiler. Dayı git. Kabız mısınız ya? Bırakın beni.
Aha bir patlama duydum, patlama duydum.
Okum bitti dayı. Nasıl olabiliyor bu? Emir, okum bitti az önce.
Ya. O zaman sen de ok spamla diğerleri gibi.
Hayır oğlum, okum bitti derken gerçekten okun mermisi bitti.
<laughs>
Ve şu an bir, bir stek altınla ok mermisi satın alıyorum.
Oha.
Şu an var ya, sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok pis kaf.
Yaklaşık üç buçuk stek falan okum var.
Söyle. Ay çok pis kafam geldi.
Hayır ya.
Tuvalete gidebilir miyim?
Oğlum şey, oyundan atıldım. Neyse ne oynayacağız?
Ben bir tuvalete gidip
Oğlum tuvalet, tuvalete git gel. Peki ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, videoyu bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Sağ ve sol iki tane video çıkmadı. Ee, oradan video izleyemezsiniz. <laughs> Kanalıma girin. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu Bedwars videosunda maalesef ki çok güzel yapamadık. Ee, özür diliyorum sizden çünkü normalde e, daha iyi ve kasmayan bir video yapacaktık ama arkadaşlar e, maalesef çok şey oldu bu ara. Arkadaşımın işi çıktığı için, Yusuf Bey'in işi çıktığı için, Konix'le video çekmesi gerektiği için şu an gelemiyor arkadaşlar. O yüzden ben size şöyle diyeyim. Bu arada gerçek Yusuf D değil, tamam. Herkes biliyordu ama ben de söyleyeyim <laughs> diye yalancı olmayayım. Neyse ee, işte yani o yüzden video güzel olmadığı için özür dilerim. Maç kazanacaktık ki oyundan atıldım arkadaşlar. Reportlamışlar ama ben yemedim arkadaşlar. Sadece oyundan atıldım, haberiniz olsun. Eğer arkadaşlar sizlerle birlikte Bedwars oynuyorum serisi çekmemi istiyorsanız ee, şurada yazan sunucuya gelebilirsiniz. Hemen siz bakın. Sağ tarafta w w w nokta mineberi nokta org sunucusu var. O sunucuda beraber oynayabiliriz belki. Ee, Instagram D M'den falan yazarsanız. Ee, iyi olur yani sizin için de. Neyse, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay dostlar. Ama dur bir dakika, kapatmıyorum. Bir şey söyleyeceğim son olarak. Ne söyleyeceğim biliyor musun? Abone olun.